Ve beklenen büyük gün geldi. Bugün içeride Merkez Bankası'ndan faiz kararı bekleniyor. Faizlerde bir değişiklik beklenmezken diğer tarafta bugün ürkecek bir konuğumuz var. El Salvador Başkanı Nayib Bukele bugün Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek. Madenciler için bir iyi bir kötü haber. Hatırlayacak olursanız Kazakistan olayları başladığından bu yana madencilik faaliyetleri bir türlü düzene girememişti. Ve bununla alakalı Bitcoin fiyatlarının düzelmesi adeta madencilerin bu göçebe hayatlarına son vermesiyle alakalı olacaktı. Bugün madenciler için bir iyi bir kötü haber var. Çünkü Avrupa'da iş kanıtına dayalı madencilik yasaklansın derken bir de madencilik raporu çıktı. Bu rapora göre artık madencilik faaliyetleri daha sürdürülebilir. Peki bu madencilikle alakalı fiyatlar nasıl etkilenebilir? Artık Bitcoin'de güzel günler görebilecek miyiz? Ve dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan Google'dan önemli bir haber geldi. Buna göre Google yakında dijital kartları kullanıcılara sunacak. Bu para fiyat para harcayacak. Fakat diğer tarafta kripto para saklanmasına ve kripto parayla puan toplanmasına başlayacak. Diğer bir haber ise JP Morgan'dan Ethereum açısından iyi bir haber gelmedi. Çünkü Ethereum'un yüksek ağ ücretleri vurgulanarak bunun da fiyatı baskıladığını ve baskılayabileceğinden bahsetti. Selamlar. Bugün tarihlerimiz 20 Ocak günlerden Perşembe. Perşembe demişken yine bu hatırlatmayı duyurmak isterim sizlere. Her Perşembe olduğu gibi bugün de saat 16'da geleneksel 16. ama Telegram'daki soru cevap etkinliğimiz olacak. Saat 16'da başlayacak bu etkinlik için saat 16.10'a kadar bana sorularınızı etiketleyerek yöneltiyorsunuz grup içerisinde. Ben de sizlere videolu bir şekilde sorularınızı cevaplıyorum. Bugün önemli bir gün çünkü hem önemli bir misafirimiz var hem de çok önemli bir karar var. Nedir o? Para Politikası Kurulu bugün toplanacak, faiz kararını açıklayacak. Öyleyse bugün yine sizlere de yine dop dolu bir bültenle karşınızdayız. Çok da fazla geciktirmeyeyim. İlk olarak geleneksel piyasalara, ardından da kripto paralara başlayalım. Evet, ilk olarak endekslere başladığımızda dün yine Amerikan endekslerinde satıcılı seyirler vardı. Burası da önümüzdeki hafta yapılacak olan FOMC toplantısını bekliyor. Buradaki faiz kararına odaklanmış durumda ve gittikçe şahinleşen FED dolayısıyla şimdilik hisse senetlerinde önemli bir trend görülmezken bugün aynı zamanda Çin ve Nikkei tarafında da karışık seyirler olduğunu görüyoruz. Peki açılış öncesi risk iştahı nasıl diye baktığımızda burada özellikle Amerika'da ve Almanya, Fransa başta olmak üzere bugünün biraz daha risk iştahının olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Ve bizde ise tabii ki de bu durumu Merkez Bankası'nın faiz kararı etkileyecek. Bugün saat 14'te bir hafta vadeli repo faiz oranımızın %14'te sabit bırakılması bekleniyor.
Ve diğer tarafta baktığımızda bugün de ECB'nin tutanakları gelecek. Saat 18'de de Amerika'dan konut satışları var. Bunlar tabii ki de bizleri etkiliyor. Kripto paraları etkilemese bile direkt olarak Türk lirasıyla yatırım yaptığımızda veyahut da TL'yi Tether'e çevirdiğimizde direkt bizleri etkiliyor. Ve devam ediyorum diğer bir programa. Bugün Cumhurbaşkanlığı'nın günlük programına baktığımızda saat 16.30'da Nayib Bukele için karşılama töreni yapılacak ve bununla birlikte baş başa görüşmeler, heyetler arası derken saat 19'da da resmi akşam yemeği yenecek ve diğer tarafta 18.15'te de Nayib Bukele ile bir anlaşma gerçekleştirecek. Bu anlaşmayı da ve ortak basın açıklamasından da herhangi bir basın tarafından, yani herhangi bir kanal tarafından izleyebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum günün kripto para ekonomik takvimine. Kripto paralarda bugün NEAR'ın Town Hall toplantısı olacak ve bununla birlikte The Sandbox'ın HEADTRIPZ dediğimiz bir NFT drop'u gerçekleşecek ve ayın 22'sinde de Ethereum Classic'in COTI testnet'i açıklanacak. Şimdi geliyorum Huobi Global terminalime. Huobi Global terminalimize baktığımızda son 24 saat içerisinde 41.500 seviyesine kadar gerilemişiz ve şu anda 42.000'lerle toparlasak da henüz daha 42.000'i kıramadık. Dün bir hevesle baktık ki 42.000 üzerine çıktı fakat bu sadece 300 dolarlık bir marjla kaldı. Yani Bitcoin şu anda halen de buradaki fiyatlamaların sindirilmesini bekliyor ve diğer tarafta Fed'i de bekliyor. Ethereum ise 3080-3200 arasında gitti geldi. Huobi Token'da da 986 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Şimdi geçiyorum kantitatif terminalime. Terminalde bugün en kuvvetli coin Luna olduğunu görüyorum top 20 içerisinde. Bitcoin, Ethereum ve Binance Coin dışında ADA'nın da biraz daha zayıf kaldığını görebiliriz. Nispeten bu üçü düne göre biraz daha kuvvetli. Peki devam ediyoruz. En trendi kuvvetli olanlara baktığımızda burada FTT ve Luna'yı görüyoruz. Düşüklerde ise trende en düşük olanlara baktığımızda karşımıza en bilindik tabii ki de Flow çıkıyor. Onun dışında şöyle bir durdurarak listeye göz atabilirsiniz. Şimdi geçiyorum grafiksel anlatımıma. Grafiksel anlatımlarda gördüğünüz gibi hepten şöyle genel bir bakış attığımızda birçoğunun sıkışma alanında olduğunu ve buralarda kaldığını görüyoruz. Burada özellikle sizlere 2 gün önce zımni volatilite dediğimiz implied volatility'den bahsettim. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Çünkü burası gerçekten önemli olacak. Nedeni ise şu: yatırımcıların ileriye vadeye yönelik volatilite beklentileri kısa vadeli yatırımcıları etkiliyor. Bu da tabii ki de bizleri de kısa vadede bu diplere geldiğimizde, yani 40 binlere 41 binlere düştüğümüzde yatırımcı neden buradan almıyorun cevabını aslında burada veriyoruz. Şimdi devam ediyorum. Burada listedeki rakamlarla Amerikan 10 yıllıklar 1.85'lere kadar çıktı. Dolar endeksi sabit aslında nispeten geçen haftaya göre düşük 95,5'larda. Altın 1840 dolar seviyesine tırmandı. Hatırlayacak olursanız burada hem enflasyon verisi hem de Fed'in şahin tutanakları sonrası altın 1800 üzerine kalmayı başarmıştı.
Ve bu anla birlikte sanki kendisine kısa vadeli bir taban yapmış gibi gözüküyor. Ve devam ediyorum. Dolar Türk Lirası da faiz kararı öncesinde 13,5'un birazcık gerisinde işlemlerini sürdürüyor. Toplamdaki piyasa değerimizde 1.97 trilyon olmak üzere biraz daha tabii oldukça ucuz, düşük, geçen haftalara göre bayağı bir aşağıda gözüküyor. Şimdi geçiyorum zımni volatiliteye. Normalde Bitcoin'in burada hareketlilik beklendiği, yani piyasanın yatırımcısının girmiş olduğu yerler %55-%65 aralığı. Neden? Çünkü volatilite bekliyorlar, hareket berekettir diyorlar ve bununla birlikte yatırımcılar önümüzdeki 30 günün beklenen volatilitesinin düşük olduğunu görünce diyor ki o zaman ben 40 binlerde, 40 binlerde almama, acele etmeme gerek yok. Nasılsa bu belki bana biraz daha düşüş şansı verir. Yani 42'den alacağıma belki 39.500'lerden alabilirim mantığıyla yaklaşıyor. Dolayısıyla Bitcoin'in şu anda 30 günlük zımni volatilitesinin artmaması aynı zamanda kısa vadeli yukarı yönlü hareketleri de etkiliyor. İşi bir sonuçla toparlayacak olursak şu anda yatırımcılar daha bir hareketlilik beklemedikleri için bu fiyat seviyelerinden onları cezbetmiyor ve onlar da girmiyor. Yani Bitcoin'de şu anda tamamen bizi etkileyen ne kur, ne dolar endeksi, ne Amerikan oyladıkları, bunların hepsi sindirildi. Şu anda bizi etkileyen %40'ın aşağısına gerileyen implied dediğimiz zımni volatilite oluyor. Şimdi bir kötü haberle başlayalım. Burada ESMA dediğimiz Avrupa'nın SPK'sının üst yöneticisi dedi ki Avrupa Birliği'nde iş kanıtı madenciliğin yasaklanması gerekiyor dedi. Yani Proof of Work'ten bahsediyorlar. Yani neden bahsediyorlar? Bitcoin'in madenciliğinden bahsediliyor. Şimdi bu olumsuz bir haber çünkü kripto paraya bir türlü Avrupa'nın bakış açısı ısınamadı. Hatırlayacak olursanız önceki günde İngiltere'de yer alan kripto paraya alakalı reklamlara katı kurallar getirilmişti. Öyleyse bu olumsuz haberin ardından hemen bunu tazeleyelim. Çünkü Bitcoin Madencilik Konseyi'nin sunmuş olduğu rapora göre Bitcoin madenciliği şu anda daha sürdürülebilir hale geldi. Tabii ki de bu tarz raporlar bizler için önemli. Çünkü bu konu Avrupa'nın SPK'sı ESMA'da tartışılmaya başlandığı zaman bu raporlar ön plana çıkacak. O nedenle şimdilik Bitcoin'in yasaklanması, madenciliğin yasaklanması gibi bir durumun ben ufak bir düşük bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda dün de konuşmuştuk. Bugün aslında neden en başta söylemedim herhalde arada kaldı. Bugün ne yapacaklar? Temsilciler Meclisi Bitcoin madenciliğini görüşecek. Sadece ESMA değil, aynı zamanda Amerika'daki bu Temsilciler Meclisi görüşmesi bayağı bir önemli olacak. Özellikle bu tarz raporların da çıkması bizler açısından önemli. Çünkü Bitcoin'de şu anda sürdürülebilir enerji kullanımının çok daha fazla arttığını, burada baktığımız bir kriter olan tahmini dengeli enerji karışımı öncesinde 58,5'lardaydı. Bunun da %66'ya çıkması aynı zamanda elektriğe dayalı ve sürdürülebilir enerji gibi, yani iki tane mix konunun karışması anlamına geliyor. Ve bir yandan da burada %66'ya çıkması Gerçekten ülkelerinde artık daha az endişelendirebilecek bir kalem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi devam ediyorum Google'la. Dünyanın en önemli ve hani Dream Company dediğimiz rüya şirketlerinden olan Google ne yapacak? Bir, istihdam edecek. İki, yeni kartlar çıkarıyor. Google bayağı bir dijital ödemelerde kripto para kullanılmasına oldukça yönlendi ve diğer tarafta dünyanın Big Four dediğimiz bu şirketlerde kripto paraya yönlenmesi bunun artık bir Ponzi şeması olmadığını, bunun gerçekten sürdürülebilir bir ekosisteme dönüştüğünde en önemli habercilerinden veyahut da göstergelerinden bir tanesi. Ve Google bu kartlarla birlikte ne yapıyor? Dijital kartları sunacak ve bununla birlikte Bitcoin tutulacak ve fiat para dediğimiz şey dolar harcanacak. TL çekebileceksiniz, sterlin çekebileceksiniz, fiat para harcanacak. Şimdi yaklaşık 2 gün öncesinde olması lazım. Sizlerle Ethereum fiyatlarının baskılandığı konusunda yüksek gas fee'lerden bahsetmiştik. Ve buradaki gas fee'lerin önemli bir ölçüde de yine NFT piyasasının hareketlenmesine ve ağın yoğun olmasından kaynaklanıyor. Bir Londra çatallanması buna bir çözüm bulamadı. Halen daha yüksek geçen gas fee'lerde Ethereum'u ne yazık ki baskılıyor. JP Morgan da aynısını söylemiş. Bu bir büyük bir sorun. Pazar payını kaybedebilir demiş. Özellikle burada konsensus bazlı bir protokol olan AVAX'ın da neden beğendiğimizi bu anlamda hep sizlere açıkladık. Avalanche ağının yatırımcıları da en büyük sunduğu tarafta düşük ağ ücretleri nispeten kime göre? Ethereum'a göre. Şimdi devam ediyorum Çin'le birlikte. Çin'deki dijital yuan kullanımı şu anda 261 milyon kullanıcıya erişti ve bunun içerisinde 14 milyar dolarlık dijital yuan birikmiş. Ve şimdi geçiyoruz Bitcoin'e. Bugün aynı zamanda sizlere Metaverse coin'lerini de getirdik. Dün benim review bültenime yapılan bir yorumda Metaverse coin'lerini ele alın da daha ne kadar düşeceğimizi, ne kadar kaybedeceğimizi bilelim şeklinde bir rapor cevap geldi. Dolayısıyla ben de tabii ki de bu geri dönüşü istinaden bugün aynı zamanda sizlere Metaverse coin'lerini de getirdim. Şimdi devam ediyorum Bitcoin'le. Nereye baksam obo görüyorum. Gerçekten ya obosu var ya çift tepesi var. Bu kadar çok beklentinin olduğu bir yerde obo da gerçekleşir mi? Orası da ayrı bir konu. Çünkü genel olarak beklentilerin tersine giden bir durum var. Hatta sizlere şöyle de bir göstermek isterim. Dün bir anket yaptım. Bu ankete göre bir beklentiler nedir diye baktığımızda burada %42 düşüş bekliyorum diyenler var. Yükseliş yakında başlayan diyenler %30, biraz gerileyip yükseliş diyenler ise %27'ye düşmüş. Bu daha öncesinde 40 binlerden 39 binlerden dönen diyenlerin sayısı oldukça fazlaydı. Fakat burada geçirdiğimiz süre boyunca bayağı bir insanları yıldırdı. Şimdi bakıyorum buradaki obo gerçekleşirse %20, 25, 28'lik gibi bir rakam var. Zaten şuradaki kırılma ile birlikte biz bunun %14'ünü aldık. Peki devam ediyorum. Burası devam eder. %25 yaparsa yaklaşık bir 35 bin, 36 bin dolarlara denk geliyor. Yani 36 bin dolar olmasa da bakın burada 39.200 ilk desteğimiz, 38.025 ikinci desteğimiz.
Şöyle biraz yaklaştıralım. Ve devam ediyorum. Buralar kırılırsa 36.300 ise 3. desteğimiz olmak üzere karşımıza çıkıyor. Yani Bitcoin'de olur da bizler 41.700'ü aşağı doğru kırarsak 39.200, 38.000 ve 36.300 olmak üzere karşımıza çıkabilir gibi devam ediyor. Şimdi devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum'da yüksek gas ücretlerinden bahsetmiştik. Şurada yaklaşık aldığımız diplerde bakın Ethereum ayın 22 Eylül'den itibaren oluşturduğumuz, çizdiğimiz bir çizgi vardı. Buralara tutundu ve burada 2988 seviyesini aşağı kırmaması gerekiyor ki burada artık bir tufan olmasın, 2500'lere kadar gitmesin. Şimdi burada olur da Bitcoin %15 daha değer kaybederse Ethereum daha ne kadar aşağı gelebilir diye baktığımızda şöyle söyleyelim. Bitcoin ve Ethereum'un aylık bazdaki makası zaten %7,5 seviyelerinde. Yani Bitcoin'in burada %10 kadar daha gitmesi aşağı yukarı Ethereum'u matematiksel hesaplama olarak %3, %4 kadar etkiliyor. Öyleyse olur da Ethereum buralardan mesela şuradan alalım. %3, %4 zaten gittiğinde 3000 dolar seviyelerine denk geliyor. Öyleyse Ethereum'u çok büyük bozacak bir taraf yok. Zaten 30 günlük makasta Ethereum Bitcoin'e göre çok daha yüksek ölçüde değer kaybetmiş ve yatırımcısını biraz daha bekletmiş. Devam ediyorum Mana ile birlikte. Mana'da da aynı şekilde OBO'yu görmekteyiz. OBO'nun hedefi, şöyle uzak bir bakış açısı yapalım, %40'tı. Bunun kaybede kaybede zaten %22'sini almış. Bu demek oluyor ki bir %20 daha var. Olur da buradan %40 değer kaybederse Mana'da da en kötü senaryoda 2 dolar seviyelerine denk geliyoruz ve burası da yine alım yeri için iyi bir fırsat olacaktır. Mana açısından bizlere fırsat sunacaktır. Şimdi geliyorum buradaki 4 saatlik periyoduma. 4 saatlik periyotta, daha doğrusu Mana için en kötü senaryo 2 dolarlar olduğunu söylemiştik. Fakat 4 saatliğe geçtiğimizde aşırı satımdan bir dönüm söz konusu. Günlük periyotta da aynı şekilde yaklaşık bir aydır buralarda sürünüyoruz ve aşırı satım bölgesinde devam ediyoruz. Şimdi geçiyorum 4 saatlikte. Olur da burası bakın daha öncesinde geldiği noktalarda osilatörler aşırı alıma yakın veyahut da normalize olmuş olduğu yerler 3.10'lar olmuş. Öyleyse Mana için burada dirençle çıkarırsak 2.90, 3.12, 3.13 bölgesinin bizler için direnç olduğunu görüyoruz. Öyleyse Mana'da en kötü senaryoda 2 dolar, fakat 2 dolara doğru gevşedikçe paçal halinde alımlar yapılabilir. Fakat 2.90'ı veyahut da 3.13'ü kıramazsa artık orada ve portföyün bir kısmını, daha doğrusu Mana'nın bir kısmını kısa süreli vedalaşmak gerekir. Şimdi geçiyorum Axie'ye. Axie Infinity'ye geçtiğimizde burada alçalan bir kanal eşliğinde devam ettiğini görüyoruz. Zaten Axie en başta obosunu yaptı, tamamladı. Artık Axie Infinity'de obo kalmadı. Bu tehlike bitti. Ancak alçalan kanal içerisindeyiz ve orta bandın bizlere baskı yaptığını görüyoruz. Şu anda 71'lerde tutunma var. Evet.
Burası 76 ve 80 bölgesini kıramazsa biraz daha aşağıları denemek isteyebilir ve bununla birlikte eksiye baktığımızda aşağı yönlü gelmek isterse de 58 en kötü senaryoda 66 dolara kadar olduğunu görüyoruz. Fakat buralarda artık bakın yavaş yavaş pozitif uyuşmazlıklar çıkmaya başlamış. Şöyle gösterelim bu uyuşmazlığı. Burada alçalan dipler devam ederken aynı hatta baktığımızda, hatta şöyle şuradan alalım, hatta şurayı şöyle düşünün. Şurayı kaldıralım. Aynı hizaya denk gelsin. Devam ediyorum şimdi osilatörlerdeki uyumsuzluklara. Buradan baktığımızda 1, 2 ve 3. Yani pozitif uyuşmazlıklar başlamış. Sanki burada en kötü senaryo değil de artık 65 dolar 71 aralığından toplanmaya başlıyoruz gibi ve burası toparlanırsa 80, akabinde 84, 94 ve 100 dolar olmak üzere Axie Infinity'nin de eski performansı dönmesi beklenebilir. Şimdi devam ediyorum bununla birlikte Near'a. Near'ı da son olarak aldık çünkü burası halen daha yükselen kanal içerisinde açıkçası bu düşüşte veyahut da bu kadar sakinlikte en iyi duran coinlerden bir tanesi oldu. Bizim de hatırlarsanız ki Eylül ayından bu yana Near stratejimiz vardı. Şimdi ise burada biraz daha tazelemek gerekiyor ve ne yapıyoruz? Biraz daha büyük bir açıdan baktığımızda haftalıkta oluşan bu genel olarak bir kanalın şöyle sizlere göstermek gerekirse orta bandı bakın bu kesikli çizgi. Şimdi geliyorum günlüğe. Günlükte bakın haftalıktaki kanalın orta bandının geçtiği 15,5 seviyelerin üzerine tutunmuşuz. Yani 15 bölgesinin üzerinde kalmışız ve bununla birlikte halen daha yükselişimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Öyleyse şöyle bir göz attığımızda 21 Aralık'ta gördüğü dip seviyesi olan 8,5'lar seviyesinden toparlanan bir görüntü söz konusuydu. Burası tutunmaya başladı ve yaklaşık 16.60'ın üzerine tutunmaya çalışıyor. Şu anda 18.15'lerdeyiz. Yani 16 desteğine de oldukça yakınız. O yüzden Near için burada bir kez daha hareketlenme söz konusu olabilir. Yaklaşık burada ele aldığımızda %16'lara varan kanal orta bandına bir değmesi söz konusu olabilir. Kısa vadeli %16'lık, yukarıda ise 24'lere uzanan yaklaşık burada %46'lık bir potansiyel var gibi duruyor Near için. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizleri haliyle mutlu edersiniz. Saat 16'da Telegram'daki grubumuzdaki AMA'da görüşmek dileğiyle diyelim. AMA'nın da hemen linkini aşağıya bırakıyoruz. Saat 16'dan itibaren sorularınızı grup içerisinde beni etiketleyerek sorabilirsiniz. Öyleyse saat 16'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.